Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bir saniye. Şurada. Evet. Şimdi numaranın yapılışını hemen anlatayım size. Bir tane kart. Şöyle sakızlardan çıkan mavi jelatinleri var. Ben bu Ülker'in Uno White'ın içinde var. Şöyle. Bunun kabıyla yapabilirsiniz. Aldım. Şu şekilde çizdim. Şimdi bunu keseceğim. Çıkartayım hemen. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, kestim şu şekilde. Kestikten sonra bir tane kartın üzerine koyup işaretleyip kartı da yapıştırdım şu şekilde, gördüğünüz gibi. Yani sert oldu. Şöyle maskemiz hazır. Şimdi maskenin etrafına şöyle bir ip yapmamız lazım. Şöyle küçücük bir ip yapacağız. Ben şimdi yapayım. Evet arkadaşlar, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi buraya yapıştırdım. Şu şekilde maske olacak.
Diğerini de yapıştırayım hemen. Evet, görmüş olduğunuz gibi maskemizi oluşturduk. Şu şekilde. Şimdi buraya bir karakter çizeceğiz. Hemen ben bir çizeyim. Evet arkadaşlar. Şöyle bir karakter çizdim. Görmüş olduğunuz gibi. Bu maske de buraya gelecek şekilde, ağzını kapatacak şekilde çizin ki görünmesin. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun buraya geliş şeklini ayarlayacağız. Kartımız hazır. Maskemiz de hazır. Devam edelim. Evet, şu şekilde deliyorsunuz. Bir buradan ve buradan deldikten sonra çıkartalım. Misina ile 0.5 milim misina ile geçireceğiz. Ben şimdi yapayım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu şekilde geçirerek, bakın buradan geçiyor. Buraya geçiyor. Bunun üstünden arkaya, burada da bağlayacağız. Evet arkadaşlar, şu anda lastiğini de taktım, bitti. Bak. Şimdi maskesini yapmaya gelelim. Şimdi bunu göstereceğim. Hazırlayayım. Evet arkadaşlar, şurada bulunan demirini çıkarıyorsunuz. Bize lazım olan kısmı bu. Yapayım şimdi. Evet arkadaşlar, maskemizi şöyle koyduk. Şu şekilde tam ortasına yapıştıracağız. <laughs> Yapışkan sürüp etrafına tam ortasına yapıştırıp göreceksiniz zaten. Devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapıştırdım.
Şimdi bunun buralarından şu şekilde kıvıracağız. Aynı bu şekilde. Gördüğünüz gibi kart diyorum, maske görünmüyor. Arkasını açınca bu şekilde çıkacak. Evet arkadaşlar, kıvrılışını da göstereyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu şekilde önce sağ tarafı, sonra sol tarafı, burayı da şöyle sokup şu şekilde düzelttim, şu şekilde yapıp tutuyorsunuz. Bakın gözükmüyor. Bunu da çekip bıraktıktan sonra maskeyi bırakıyorsunuz. Gördüğünüz maskenin arkasında kalıyor. Çok şeffaf olursa bir tane daha maske bulup yapıştırırsınız arkasında, görünmez. Numara da bu şekilde yapılıyor. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.